Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sultanul Enbiya, Burhanul Asfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruzi Ceza, Ebel Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz, latif, ruhi tayyibelerine salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Yüce İslam dininin bahtiyar mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli Radyo Ak dinleyenlerim, izleyenlerim, takipçilerim. Yine bizleri şu mübarek cuma gününde yalnız bırakmayan, bu manevi havayı bizlerle teneffüs eden Balkanlardaki soydaşlar. En kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle, özlemle sizleri selamlıyorum. Yüce Yaradan'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Mevlam rahmetini, mağfiretini, bereketini üzerimizden eksik etmesin, daim eylesin inşallah. Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun ki bizleri şu mübarek cuma gününe eriştirdi, sizlerle buluşturdu. Yine beraberce Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz, Rabbimizi zikrediyoruz, Rabbimize dua ediyoruz. Kardeşlerim, bugünkü sohbet konumuz milli ve manevi değerlerimize sahip çıkalım, koruyalım. Bir toplumu yüz yüze geldiği engeller karşısında dirençli ve muzaffer kılan, o toplumu oluşturan bireyler arasındaki milli dayanışma ve birlik ruhudur. Milletleri ayakta tutan milli ve manevi değerleridir. Bu değerler milletlerin birlik ve beraberlik ve toplumsal dayanışma içerisinde yaşamasını ve milli kimliğiyle tarih sahnesinde yer almasını sağlamaktadır.
Milletler söz konusu değerleri gelecek kuşaklara aktardığı oranda varlıklarını sürdürürler. Tarih bize milli ve manevi değerlerine sahip çıkmayan ve başka milletleri körü körüne taklit edip milli şahsiyetlerini kaybedenlerin dünya coğrafyasından silinip yok olduklarını göstermektedir. Bu yüzden bir toplumu içten yıkmak isteyenler, inanç, ahlak ve milli değerleri yok etmeyi ilk hedef olarak seçmektedirler. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu Amma Nevalu ve La ilahe gayruk Hazretleri dini ve ahlaki prensiplere sahip çıkarak kimlik ve şahsiyetimizi korumamızı emretmiş ve şöyle buyurmuştur. İşte bu din benim dosdoğru yolumdur. Artık ona uyun, başka yollara uymayın. Yoksa o yollar sizi parça parça edip doğru yoldan ayırır. İşte bunları sakınasınız diye Allah size emrediyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizleri ahlaki çöküntüye neden olabilecek birlik ve beraberliğimizi bozacak başka milletlerin örf ve adetlerini benimsememesi, benimsemekten sakındırmıştır. Evet kardeşlerim, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Vatanı sevmeyi ecdat, atalarımız imandan kabul etmişlerdir kardeşlerim. Osmanlılar döneminde olduğu gibi günümüzde de devleti, milletin hükümranlığını temsil eden bayrak kesin olarak kutsal sayılır. Yere düşürmemek, düşmana bırakmamak, manevi haysiyetine dokunacak bir duruma sokmamak için ölüm dahil her türlü fedakarlık göze alınır. Bayrak ve sancağına hakaret ettirmek en büyük milli şerefsizlik olarak kabul edilirdi.
Bayrak milletin namusudur. Bayrak şairi olarak bilinen Arif Nihat Asya bayrağı, ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgelen de bana da bana da yer ver diyerek bayrağın bağımsızlık ve hürriyetin sembolü olduğunu ne kadar güzel dile getirmiştir. Evet, Arif Nihat Asya. Değerli kardeşlerim, şu anda karşı karşıya olduğumuz sinsi saldırılar ve provokasyonlar sahip olduğumuz gücü ortaya koymakta. Eğer el ele verip Müslüman kimliğine, milli ve manevi değerlerimize sarılır ve tarihimizdeki kardeşlik geleneğini canlandırırsak büyük bir bunalım ve kargaşa içinde olan dünyaya ışık tutmamız mümkün olacaktır. Evet, milli şairimiz ne güzel söylemiş. Evet kardeşlerim, milli şairimiz ne güzel söylemiş. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Evet kardeşlerim, vatan belli bir toprak parçası üzerine yazıla, yaşayan, dil, din, ırk ve kültür birliği bulunan bir toplumun teşkil ettiği birlik ona millet özelliği kazandırırken üzerinde yerleşilen toprak parçası da vatan adını alır. Sınırları belli olan belli vatan toprağı dış saldırılardan korunmuş, içte, içte mal, can, ırz ve namus güvenliği sağlanmış, din ve vicdan özgürlüğü tanınmış olunca müminin yaşayabileceği bir belde sayılır. Evet, sözlerimi noktalarken kardeşlerim, Bayrağını gönderden indirmemiş, kendi kültürünü bütün dünyaya bildirmiş ve kendi kültürünü birçok medeniyete aktarmış, aile hayatını en sağlam temellere dayandırmış ve dini birikimlerini terk etmemiş bir millettir bizim ecdadımızın bizlere bıraktığı. İnsan, insan hayatından bir değer kaybolduğu zaman onun yerini dolduracak mutlaka bir şeyler bulmaya meyillidir. Bu sebeple milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmalı. Tarihten getirdiğimiz güzelliklerimizi benimseyip hayatımıza adapte ettikten sonra bu hususlardan her birini çocuklarımıza aktarmalıyız. Unutmayalım ki gelecek çocuklarımızın ellerinde şekillenecektir. Bizler dinden, imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürtme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. Hayırlı cumalar diliyorum. Rabbime emanet olun. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol.